Bazen bana gelir gidersin dert etmeler.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi.
Abone olun lan! An ananı sikeyim, para in den jeans.
Evet arkadaşlar, Merdo kanalına hoş geldiniz. American Truck Simulator'ın ikinci bölümüyle beraber karşınızdayım. Jate var. Jate hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Sağ ol. Şimdi bir, bir tane Peterbilt'ımız var. Sende ne var? Jate Volvo'da, Jate'de Volvo var.
Volvo.
Daha tırlarımızı alamadık. İlk bölümde gördüğünüz gibi biraz meşakkatli bir yol geldik. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Hadi bakalım Jate. Çıkıyor muyuz?
Efendim abi.
Ben bir vites kontrolü yapıyorum.
Görüyorum ben yavaştan.
Tamam.
Abi ben tıra basıyorum ya. Ama ben seni görmüyorum bu arada.
Belli bir süreden görmüyorsun onu. Sen çık, ben peşindeyim.
Tamam. Hala görmüyorum ben seni.
Kolay gelsin dayı. Sağdaki dayıya da selam vereydik.
Şu an görüyorum. Yine mükemmel dorselerimiz.
Uzun yol mu gidiyorsunuz abi?
Ha?
Uzun yol mu gidiyorsunuz?
Yok, sıfırdan başladık. Profil kasıyoruz. Video çekiyoruz. Keşfediyoruz şehri. Bu ne oğlum? Vites aralıkları çok kısa lan.
Abi sik gibi dorse vermişler bu arada bize.
Ses gelmiyor değil mi?
Vay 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 vay. Ate çok güzel ya. Peterbilt da güzel.
Ben hiç oynamadığım için. Sen oynamışsın veya izlemişsindir.
Ben oynadım. Peterbilt işte şu an kullandığım tır.
Hmm.
Yeni bir e-postanız var diyor. Kesin bankalar. Hemen hemen hesaba para girdi, kredi verelim diyecek.
Sola döneceksin abi. Hı? <laughs>
<laughs> Ya gerçek hayattaki bankalar gibi yemin ediyorum ya.
Şey.
Maaş hesabına giriyor yirmi bin lira. Hemen arıyorlar. Mert Bey kredi verelim. Tabii efendim.
Hemen verelim.
Tabii efendim. Onun dışında yok. on lira vermiyorlar lan onun dışında. Ah bu bankalar.
Para girmediği sürece.
Tabii. Geçen kredi kartı başvurusu yapayım dedim.
Hı.
Kartı başvurusunu onayladı ama nasıl onayladı biliyor musun?
Ha.
dört bin lira limitli bir kart veriyor.
Hı hı.
Ama şey diyor.
Hı.
Ee, dört bin lira bloke diyor içinde diyor. Siz bize diyor dört bin lira vereceksiniz diyor. Biz kartınızın blokesini kaldıracağız. Güven kazanacaksınız diyor. Ananı sikim, direksiyon yine bir şey uçtu.
<laughs> Nasıl lan?
Yine bir şey uçtu yemin ederim.
Sağa çekeyim mi?
Sen nasıl uçtun?
Bir şey yok, bir şey yok, devam. <laughs> Dur.
Ha. <laughs>
<laughs> Ya o nasıl uçtu oradan?
Ne uçtu amına koyayım?
Vitesin sabitleme şeyi uçtu bu sefer de. Geçen de direksiyonu sabitleme şeyi gitti.
Ay, ah.
Ya bu... <laughs> Oğlum nazar mı değdiriyorlar, ne yapıyorlar ya?
Durayım mı ben?
Yok yok. Geliyorum.
Abi temiz ya ondan <laughs> dolayı.
Aga çok temiz ama bu kadar da olmaz.
Bunu sikeyim. Yeni kasa Volvo ile gidiyor. Ben eski kasayla gidiyorum.
<laughs> Ya götü boklu tır on sekiz vites istiyor benden. Dakika başı vites at diyor bana. Daha elli göremeden on dört vites, vites attım. Amerika'daki tırcı abilerimize Allah kolaylık versin.
Abi şu-
Bu nasıl tır amına koy?
otomatik hepsininki.
He?
Otomatiktir hepsi amına koyayım.
Eski rahmetli abilerimize selam olsun.
Ha. <laughs>
Bunları kullanmış olanlara. Ama var ya yağ gibi. Çok güzel.
Dorse çok çirkin.
Dur senin al.
Bok gibi dorse bu arada.
Taktım on yediye geliyorum.
Ben on üçte yavaş yavaş gidiyordum.
Radar varmış.
Hız sınırı yetmiş beş ya. Ben elli ile gidiyorum.
yetmiş üçle geliyorum. yetmiş beş sabitledim ben ya.
Hatta ben de sabitleyeceğim birazdan da sen yanıma gelirsen.
Ayaklarımı dinlendireyim şöyle. Ay ay. Bağdaş kurdum.
<laughs>
<laughs>
Örnek bir tır.
Lan kaza yaptım.
Niye?
Bilmiyorum ki.
Neye çarptın?
Bilmiyorum ki. Hissetmedim bile.
Siktir et.
Yapıştır gaza.
Sol şeritte ben varım.
Gördüm. Niye yürümüyorsun sol şeritte?
Çünkü seni bekliyordum.
Yine gittim değdirdim birine ya.
<laughs> Kadillak'a değdirdim bu arada.
Lan iki yüz iki yüz kesiyorlar, sikeceğim bak. Zaten para yok.
Ben, kimse, ben kimseye değdirmedim daha.
Ya Allah Allah.
Benimki niye gitmiyor?
Ne bileyim.
altmış takılı kaldı.
Ben bir anda yavaşladım. Bekliyorum seni.
Yo yo yavaşlama. yetmişe daha yeni çıktım. Zaten yetmiş beşi sabitleyecektim. Seninki hızlı bu arada.
Yani.
Acaba eski kasa olduğu için mi bu? Ya biz de saman falan taşıyalım. Bu ne ya?
Vallahi ya. Ne taşıyormuşuz biz? Yine bir konteyner yine.
Konteyner
sekiz ton.
Bunda ping de girmedi ben sana yaklaştığımda.
Yani bu biraz daha temiz olabilir. Oğlum yollar mollar çok iyi ya. E T S'de şimdi ben böyle olsaydı çıktıydım oyundan yani. E T S'nin yolları çok daraltıyor beni artık.
Hep aynı, hep aynı.
Yani. Farklı map'ler olsa sağdan çıkacağız.
P D var. Hızımı düşürdüm. Yedin mi ceza sen?
Yok.
Ben de yemedim. Abi durma.
Aga iki tane aktarma değiştiriyorum. Hiç sorma yani.
Kalkmıyor yani.
O da kalkmıyor. <laughs>
Ama hiç alışamadım bu arada şeye, Dorsey'e.
Alışırsın ya. Tren şeyinden geçiyoruz. Yayı. Rayı. Ne boksa. Ha, P D var. Los Santos Sheriff Department. Kolay gelsin. Sağ ol. Geliyor musun?
Geliyorum, arkandayım ben.
Sol kapatıp yapıştırak ya.
Kapattım. Ama bak bu yollara çok özenmişler. Eğim falan vermişler. E T S'de hmm, E T S'de bu yok.
Aynen eğimli meyimli o yüzden.
Birçoğu yerde.
Dümdüz gidiyorsun.
Evet. Birçoğu yerde yok bu.
O yüzden keyfi yok ya. E T S'de o yüzden keyif yok.
İşte. elli beş bu arada hız sınırı.
yetmişle gidiyorum ya.
Neyse, ceza yersem ben yavaşlarım. <laughs>
<laughs> on sekizinci vites. Köpek gibi gidiyor benimki.
Benimki on üç.
Ve hızı da hissettiriyor biliyor musun sana? Yollar eğimli, tırda gidiyor.
Hmm,
E T S'de yüz elli ile gidiyorsun, yüz ile gidiyormuş gibi yürüyorsun.
görüntü öyle onda. Teke mi düşüyor?
Aynen burada daha keyifli.
Ha, teke düştü.
Yol teke düştü.
Yol renkleri bile güzel amına koyayım.
Çok iyi. Baksana ya eğime falan bak. Rampa çıkıyorsun, rampa iniyorsun.
Ben solladım da ben geçemem.
Göbek var.
Gördüm gördüm.
Yavaşladım. Direkt devam edeceğiz. Otobüs çok frenletti beni ya.
Ben öyle çok frenlemedim ya.
Ben çok hızlı geliyordum. Aa, yolda yine teke düşüyor.
Yavaşladım. Otobüs.
Takip edelim ya bunları. Çok da sollamaya çıkmayalım.
Abi otobüs direkt fren yaptı. Kaçtım sola. Dursam iki saat kalkamazdım.
Gelebiliyorsan gel peşime. Şunları ığıl ığıl takip edelim.
Geldim peşine.
Gerçekçi oynayak biraz. Sonuçta tır sürüyoruz yani. Assetto'da gazlama yapmıyoruz.
Makas atmıyoruz.
<laughs> Yani.
Amerikan tırı diye oyun hoşuma gitmeyeceğini düşündüm de yollar güzel.
Yollar çok güzel. Ne yapıyorsun Çınar?
Harbi Çınar ne yapıyor?
Bir şey yapmıyorum abi. Niye?
Bir üfledin.
Ha.
Üfleme lan.
Dur İş, işten bir şey yap.
Yorumlarda küfür ederler anana falan. Haberin olsun. Video çekiyoruz burada.
Yok. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Söverler yani anana.
Tövbe.
Çocuğun umurunda olmadı amına koyayım.
Harbiden ama koyayım.
Ya yok abi yok aslında.
Aga Assetto'da böyle yollar olacak falan diyormuşuz.
<laughs>
<laughs> Bu fiziklerle Assetto falan.
İyi.
Ya da Assetto'ya tır modu yapalım.
Niye amına koyayım? Niye rahat duramıyorsun sen?
Oğlum Assetto'da ben transitte yanlıyorum lan, anlatıyorsun. Çingene işi. Atayım modunu sana.
Kabul ediyor. Yok.
P T T kargo yazıyor üstünde. Yanlıyor biliyor musun? Deli gibi yanlıyor.
Sağ ol. Sağ ol. Ben M beşi yolda tutamıyorum şey olarak yani. Genişlik olarak.
Ha.
Onunla her yere çarparım.
Adamlar yanlıyor kardeş.
Ama biraz da basalım. Bunlar çok yavaş gidiyor.
O zaman makas moduna geçiyorum ben.
Açıl bakayım. Hafif açıl.
Far kural ihlali mi?
Ne?
Farları aç farları. Ceza yiyorsun.
Benimki açık zaten.
He?
Açık benimki zaten.
Benim kapalıydı.
Seninki kapalı mıydı?
Ha. Oğlum daha öğleden sonra saat yedi far mı açılır? Yazık elektriğe.
Ya ben sabah açtıydım. Maksat içerideki ışık yansın diye.
Ben yanmıyor diye geri kapattım.
Dorse'nin sinyali niye kırmızı?
Nasıl yani?
Bayağı.
Sinyali mi?
Evet.
Aa ne güzel lan.
Çok garip duruyor.
O diyor ben tespihim nerede? Tespihimi arıyorum da. Aa P D var.
Aa, P D yavaşladım.
Yangın olmuş. Kolay gelsin.
O ne yapıyor lan?
Bilmiyorum ki, bu da aptal. Polisi görünce mala bağladı.
Bir de Volvo var altında, yeni kasa.
Ben tespihimi bulamıyorum ya.
Save olsaydı şu sol dağa çarpmak isterdim. Denemek isterdim, içine giriyoruz mu falan.
Neyle?
Save ol şey olsaydı, hile falan olsaydı şu an o dağa çarpmak isterdim.
Ha. Ha.
<laughs> Ama şu an asla.
Serve personal storage. elli birinci bölge var mı acaba? Burada.
E, <laughs>
Aynasını aldım. Dönüşte vereceğim. Aga çok güzel bir viraj var.
ben yavaşladım.
Oturdu oturdu viraja oturuyor.
Ben güvenmedim, içten aldım ya.
İleriden sağa. Ha?
Güvenmedim, içten aldım. E T S'de çok takla attırıyordu. <laughs>
Mal mısın?
Bazı arkadaşlarımız da takla attırtıyordu bizi.
<laughs> Agacım açın yolu, vites düşürmeyin bana ya. Page diye bir yere geldik, keşfettik.
Ben daha keşfedemedim keşfedemedim.
Buradan sola döneceğiz. Ben mecbur on üçte döneceğim, bir daha vites düşüremem.
Benimki de sekizde dönüyor bu arada.
Kırmızı ışık.
Dur.
Geçti, kırmızıda geçti bu. Yeşil yandı. Am o kadar vites düşürdüm.
Aa ne güzel sallanıyor.
Ney?
Sağa sola sallandı bir orada.
Çok çabuk vites istiyorsun aslanım ya.
Otomatikte de zevkli olmaz bu arada o ya.
Aynen.
Acaba altı ileri var mıdır?
Altı ileri de sarmaz ki, Amerikan tırı sürüyor.
Kolaylaştırmak için az da olsa.
Vallahi ben iki aktarmalı bir iki üç dört beş altı on sekize kadar gidiyor.
Akşam vakti bakalım. Çok güzel duruyor oyun gerçekten. Bir tır dorseler düzgün olsa.
Harbiden bir düzgün bir şey taşısak. Sen doksan X P vereni mi seçiyorsun?
doksan X P.
Yani şey olarak, park etme olarak.
Aynen.
Sende şans yok o zaman.
Niye?
Garip yerler geliyor ya.
Bakayım bende ne geldi yine. İyi, bana yine kolay geldi.
Bence bak.
Çok da kolay değil de. Ben şuradan U çekersem belki yer.
Benimki de aynı yer.
Harbi mi?
En sağda değil mi?
Aynen.
İç içe geçiyoruz mu?
Aa, geçiyorsak park edemeyiz ki düzgünce.
Hayır, biz birbirimizi iç içe geçiyorsak iyi park ederiz.
İstiyorsan direkt enter'a bassın.
Hayır hayır, park edeceğim ben de. Dene bakayım yavaş gel.
Bence de oraya da park et.
Ha geliyor geliyor, tamam tamam tamam. Yani geçelim amına koyayım iç içe de.
O kadar da olsun. Assetto'da dumandan göremiyorum. Burada senden göremiyorum. Arkadaş nedir benim bu kaderim ya?
Ya amına koyarım, bunun üstüne çıkarım.
<laughs> Geri viteste var şu oynamasın geri dönüşlü kameraya. Ben onu sevmiyorum. Geri vites takınca.
Ben niye park edemedim veya sen niye park edemedin amına koyayım?
Ben senin yüzünden park edemedim şu an.
Ya bırak ya, bırak ya.
Baksana ben girdim oğlum, benim bir şeyim kalmadı. Baksana ben bitirdim bile.
Ben direkt bitirdim.
Aha.
Hadi görüşürüz. Bırakıyorum.
Ha, benimki de bitti.
yedi bin altı yüz doksan yedi.
Aynen bana da aynısını verdi. Yine değerli yüke basıyorum ben.
Bakayım bende ne diyor.
Bankalar büyük ihtimal aynen.
yedi bin altı yüz. Sende?
yedi bin altı yüz.
Tam yedi bin altı yüz bende.
Bende de.
Kaç mil?
Ney? İş mi?
Geciklik olduğu süre. Süre kaç?
İş mi?
Hı hı.
Ne işi lan, ne diyorsun?
Hayır. Oyundaki şu an
yedi bin altı yüz yetmiş iki.
süre kaç kilometre yani? Tıkla üstüne. Mil olarak kaç mesafe?
Bakın. iki yüz otuz üç.
Aynı.
Neyse Volvo zaten. Volvo'yu alayım ben. Şey yaparız. O zaman bu bölümün de hemen sonuna verip diğer bölümü gelmesi için like atıyorsunuz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.